Hepinize selam dostlarım, ben Dercay. Bugün sizlerle birlikte çok çılgın bir içerikle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Bedwars oynuyoruz ve yanımda çok çılgın bir çocuk var. Evil, hoş geldin kanka. Baba kafa sallıyor. <laughs> Bu arada gördüğünüz gibi arkadaşlar çok çılgın bir teşbek var. E, teşbek. E, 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 konuşamadım. <laughs> Boş verin. Şimdi hemen göstereyim size. Burada gördüğünüz gibi Avengers'e geçiyor ama e, sürümümüzü desteklemiyor ama gene de kullanıyoruz. Avengers In- Infinity Wars diye geçiyor bu teşbek. Gördüğünüz gibi elimizde Strongest Tension mıdır neydi konuşamadım ha. İsmini bilmiyorum da. Aynen. Aynen aynen aynen. Ben <laughs> söyleyemedim biraz, ismini tuhaf oldu. <laughs> Ondan dolayı. Hemen şurayı da kapatalım. Gö- Bir de Doktor Strange olmuşuz kanka. Çok şekil ya yalnız var bak şu şu tipe bakar mısın ya? Of. Bırak elleme, ben buradan bir portal açayım şu tarafa doğru. <laughs> Direkt adamların kafasına doğru gidelim, hadi go. Abi bari bunların kafasına atladığımızda enişte vereyim sana bir tane. Al al. Al bir tane enişteye atla.
Gerek yok ki.
Olsun.
Kırdım. Öldüm.
Aa, elinde şey var. Aa, Hulk'un eldiveni var elinde. Öl öl öl. Hulk'un eldiveni var. Öl lan. Heh. Tamamdır. Abi ortaya yol yapıyorum.
Gel Dercay abi gel.
O- Hop uf, dur ortaya ortaya yol yapıyorum.
Kırma gel. Kırma gel. Kırma kırma.
Aa, düştüm. Hayır. Hayır. Kurtuldum. Ama ölmek istiyorum maalesef yine. Abi yalnız var ya, çok çılgın pusu attık adamlara. Geliyorum. Sen nereye yol yapmışsın öyle ya bu arada? Oo, şuradaki aksiyona bak lan. <laughs> Adamlar fena çalışıyor. Şuraya bir gidip de clean up yapmak yok mu ya? Dur.
Şey atma artı şey basayım.
Ha, tamamdır, eyvallah. Hop. Var ya bize bakıyor. <laughs>
Şey gözüküyor.
Ben de ben de ortaya yol yapıyorum.
Enchant'tan gözüküyor.
Tamam mı?
Hı hı.
Yaptım. Ortadan bir iki yüz zümrüt alıp da geliyorum hemen hızlıca. Hop. üç tane.
Sen ortaya topla gel işte.
Tamamdır. Tamamdır. Son zümrütler. Hadi. Hadi. Hop. Tamamdır. Geliyorum. on bir tane zümrüt de geliyorum. on bir tane zümrüt. Bak az değil, boru değil bunlar kardeşim. Hemen geliyorum hızlıca. İnşallah ölmem. İnşallah düşürmezler beni birisi. Abi yeşiller geliyor gibi duruyor ya. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Koşa koşa geliyorum.
Sarıları kırdım.
Tamam, on altı tane zümrütümüz var. on altı tane zümrütümüz var. Aa, birisi bizi yatak... Bizim bölgeye geldiler. Bizim bölgeye geldiler. Aa, yatak gitti.
Sen.
Yatak gitti, yatak gitti, yatak gitti. Yatak gitti.
Ay, kim nereden geldi?
Ne bileyim, ne bileyim, ne bileyim.
Lan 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 kafama çöktü biri. Biri kafama çöktü.
Aa, sen ölüyor musun?
Öldüm lan. Öldüm.
<laughs> Ne ne ne, İntikamını alacağım. İntikamını alacağım.
Lan sen bende niye gözüküyor? Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
<laughs> Gelsin.
Çok onun kafasına. <laughs> Bak ya.
Çık çık adam bakmıyor.
Gözükmemem gerekiyor. Şş.
Çık çık sen.
Olsun olsun. Diğeri geliyor, diğeri geliyor, diğeri geliyor.
O gelene kadar senin görünmezliğin bitiyor.
Olsun olsun, zümrütümüz bol var. <laughs> Alırım, gene alırım. <laughs>
Sen set alsana artık bir ya. Set al da Black Panther'ı bir göster.
Dur gö- göstereceğim de. Abi adamlar salmıyor beni. Salırlarsa göstereceğim.
Tamam saldım. Saldılar şu anda. Bakıyorum gelirler söyleyeceğim.
Tamam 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 tamam. Okey. Hemen şöyle bir görünmezliklerimizi alalım. Gelen var mı? Gelen eden. Abi bu arada kafalığımız değişmiyor.
Yeni şu anlık yok.
Ondan dolayı yani gösteremem ama kalkanımızı gösteririm. Kalkanımız da zaten tahtaydı galiba. Yok, altın kılıçtı pardon. Altın kılıç aynen. Ta, e, hemen şöyle bir şunları da alayım.
Ben de gösteremiyorum.
Abi kim var?
Geliyor geliyor biri geliyor biri geliyor elmas.
Gördüm, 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 gördüm.
Geldi.
Neredeyim ben? Neredeyim?
Lan görüyor adam seni.
Buradayım, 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 buradayım ben. <laughs> Buradayım ben. <laughs> Ama güzeldi ama ya. Değil mi? <laughs> Bir dakika dur dur hemen hızlıca şöyle.
Aynen öyle.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Kendi base'inde o adam.
Adamlara hızlıca gidiyorum. Adamların yanına gidip çok çılgın şeyler yapacağım. Dur. Adamların sadece sarılar mı, yeşiller mi kaldı kırılmayan?
Evet.
Yeşiller nerede? Yeşiller de orada. Ben şu sarıyı da alayım, gideyim de. Tamam mı? Ondan sonrasında misyon complete.
Ya İngiliz'in varsa şey basıp geçsene sarının yanında. Geç hemen hiç kimseye bulaşmadan böyle.
Nasıl geçebilirim? Şuradan geçeyim dur.
Geç oradan geçersin. Bir de blok koyman gerekiyor.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Bir şey olmaz.
Hadi görüşürüz. <laughs>
Koy koy blok koy koy. Kimse bakmıyor sana. Tamam daha da koyma artık. Bir yere bir şey yap. Heh, tamam.
Dur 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 dur. Yeşiller kalmıştı sadece.
Bir tane daha İngiliz atabiliyor musun? Tamam artık kimse sana dokunamaz.
Oğlum. Yalnız adam var.
Görmüyor ki seni.
Adam var görmüyor da. Bu görmeyeceği anlamına da gelmiyor.
Lan lan. Hadi alırsın. Aldın oraya. Onu da aldın. Aga.
Abi hadi be, alamadım. <laughs> Bu ne heyecan lan. <laughs> Abi çok güzel oynuyorduk ama ya. Hemen diğer maça geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar hızlıca diğer maça geçtik abi. Gel hemen şurada birlikte hemen alalım. Hop tamamdır. Gel. Ee, şöyle yapalım. Altın istiyorsan altın vereyim sana hemen. Ben hemen şurayı kapatıyorum. Şöyle. Abi yalnız diğer el yani yanlışlıkla öldüm gibi bir şey. Çok garip öldüm daha doğrusu ya. Tuhaf öldüm diyeyim sana. Hemen Diamond'a yol yapalım biz. Tamam mı? Sen Diamond'a yol yap hemen hızlıca. Stormbreaker'da kafana şimdi vururum şimdi. Tak diye böyle.
Eldiveni çıkarttırma bak bana.
<laughs> Thanos'un eldiveni çıkartıp bir anda dünyayı yok ediyoruz filan, değil mi? <laughs>
Lan dur onu şimdi söylememen gerekiyordu.
Bak burada Thanos'un elması.
Dur, dur.
<laughs> Bir dakika dur. Hemen şöyle yapalım.
Lan aşağı düştüm.
Aşağı mı düştün? Nasıl düştün? Nasıl başardın düşmeyi peki? <laughs> Abi ciddi misin ya? Diamondları alıp aşağı düşmek mi? <laughs>
Lan bir tane vardı da.
Ha. Aa, adam geliyor. Adam geliyor bu arada. Adam geliyor bu arada.
Ben git geliyorum ben de.
Sen daha hızlı hızlı yaparım diyorsan yap.
Yapayım yolu ben. Lan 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 kafama çöktü herif.
Tamam, adam düştü.
Biri daha geldi.
Aynen öldüm ben. Sıra sende diğeri de. Aa, yatağı kapat. Yatağı kapat. <laughs> Yatağı kapat çabuk hızlıca. Hızlıca yatağı kapat. <laughs> Adamlar gelmeye devam <laughs> ediyor. Oğlum bir sallan beni.
Lan bunların kafasında şey var. Maske var.
Evet, biraz tuhaf duruyor değil mi?
Lan Heh.
<laughs> Şey maskesi neydi ya onun ismi? Yok yok ya, biz Doctor Strangers. O da farklıydı onlarda.
Barış abi ölme geliyorum.
Abi alman lazımdı. Ben direkt atladım. Ben sana güvenerek atlıyorum oraya. <laughs> Sen neredesin?
Lan dur dur dur.
<laughs> Adamlar içimden geçti.
Çöktüler zaten kafamda.
Abi adamlar geldi. Geldi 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 geldi. Abi T N T atacaklar. T N T atacaklar. Dikkatli ol. Tamam aldım ben aşağıdakini. Aşağıda ay aşağıdakini demişim pardon. Üsttekini aldım. Hemen hızlıca gidelim. T gel üste çıkacağız direkt, tamam mı? T N T atacağım. T N T atacağım. Gel gel. Hiç zorlama yere.
Barış abi benim bloğum yok.
Ne?
Benim bloğum yok. Blok var mı?
Nasıl yapma be?
Dur, geldim geldim. Arkandan geldi arkandan geldi arkan geldi.
<laughs> Bu arada arkadaşlar çok çılgın böyle bir e, videolar istiyorsanız like patlaması bekliyorum yani, böyle like patlamasını içinden geçin böyle.
Saniye.
Like'lara kafa atın yani, like butonunda. Abi hop tamamdır. Gel gel. Hemen hızlıca gidelim şunun yanlarına. Geliyorlar mı bu arada? Gelen var mı? Ben Odin'in kılıcını çektim.
Geldi.
Geldi mi?
Hı hı.
Nerede? Ne?
Hatta biri atladı bile. Lan lan dur.
Hayır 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 hayır.
Geri gelecek. Geri gelecek. Lan lan lan.
Abi bunlar nasıl kırmayı başarıyor?
Ya.
Biz nasıl kıramıyoruz ya? Ciddi misin?
Aga yatağın üstüne geçip yatağı kapatıyordum tam.
<laughs> Gel gel. Gel, ben pes etmiyorum. Bunları alacağız. Gel beraber gidelim.
Tam şey yapıyordum. Yatağı kapatıyordum. Yatağın üstüne geçti. Kırama, e, kapatamadım yatağı.
Hayır koyamadım. Hayır blok koyamadım. <laughs> Abi çok saçma öldüm ben de bu arada. Sen kaldın. Sadece bakalım sen ne yapacaksın bu durumda. Dedim mi aşağı atladı. <laughs> Hadi hemen hızlıca üçüncü ve son oyunumuza girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri geldik. Ee, burada şu gördüğünüz gibi çok çılgın bir map'teyiz bu sefer. Ama çok garip bir map. Lan ben bu map'i ilk defa görüyorum ya. Bu yeni map mi? Yoksa ben mi?
Yeni geldi yeni.
Yeni mi geldi?
Yeni geldi.
Abi ben de diyorum lan biraz farklılık geldi benim gözüme bir. Lan diyorum bu nasıl bir map? Allah Allah. Kardeşim bizim elimizde bu Stormbreaker var. Biz neden kendimizi buradan şöyle sağ tıklayıp da uçuramıyoruz o tarafa doğru ya? E bu imkansız bir şey yok kardeşim. Impossible yok ya. Vallahi diyorum. <laughs> Biz neden uçuramıyoruz böyle ya? Bana bunu açıklayabil.
Yakında gelir o da.
Yakında gelir. Bakalım. Güzel bir like patlaması gelirse çılgın içeriklerle karşınızdayız. Bir tane N H T mi alayım, T N T mi alayım? T N T alayım ya. T N T daha çok işimize yarar gibi duruyor. Değil mi?
Turunculara gittim ben.
Abi sen manyaksın, sen çıldırmışsın, sen ne yapıyorsun oğlum?
Lan örümcek adam var burada.
Örümcek adam mı var? Ciddi misin?
Öldüm.
Ya adam öyle bir rekt attı ki ne bana, ben anlatamam sana. Yani bir öpücük atar gibi böyle mua diye. Dedim usta tamam sensin. Bekle kanka, Thanos'un eldiveni çekip geleceğim.
Lan hayır o kadar da değil.
Ne?
Çok gaza geldin sakin.
Bekle oğlum. Bunlar kaşınıyor. Parmağımı şıklatacağım. Bekle. Bekle.
Güzel ben kırdım.
E, tamam kırdığın iyi oldu. Şş. Bekle oğlum bunlar kaşındı. Thanos'un eldiveni bir çekeyim de geleyim ben bunların yanına. Bir dakika bekle. Hemen ortaya yol yapıyorum. Bu arada gelen adam var mı bize? O son adamı da sen alırsın ya.
İki kalbim var.
Ciddi misin?
Evet.
<laughs> Tamam onlar sen de.
Biraz da adamları izle bak.
Onlar sen de.
Adamlar yirmi verdikçe daha çok vuruyor.
Onlar sen de. Ben de ortaya gidip zümrüt alıyorum. Tamam mı? Şöyle hızlıca gideyim. Ama altına altına gelebildim. Neyse altın da işimize yarar. Güçlendiririz. Kendimizi güçlendiririz. Ee, bu arada e, kırmızı kırmızı ortada geziyor. Yani bu bizim için tehlike. Abi çekemiyorum.
İkisini de öldürdüm.
Abi üç zümrüt istiyormuş. Abi ben hiç bakmadım ona adam akıllı ya. Neyse sıkıntı yok. Ee, yaylarımız niye böyle çok tuhaf gibi duruyor la? Bu yay nasıl bir şey lan? Teşrif bekle. <laughs> Harbiden ha. Ay yatak gitti.
Lan yatak kırıldı.
Yatak gitti. Yatak gitti. Yatak gitti. Abi ne oluyor? Aa, aa turkuaz gelmiş. Turkuaz gelmiş arkamızdan.
Nereden geldi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, arkadan ortaya ortadan yol yapmıştım. Oradan gelmiş herhalde. Abi arkadan da kim mi lan?
Bir ençe e, atla aşağı.
Ha, bunun arkadaşı burada ki. Arkadaşına info veriyor. Yukarıda olduğunu biliyor. Lan bu yolu yapmayı bilmiyor. Bir tane vur şunun kafasına ölsün gitsin. Neyse git git tamam sen hiç çaktırmadan git.
Bak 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 bak.
Kırmızı kırıldı.
Yolu kırdı, yolu yolu. Erkeğe bak sen. Taş fırın erkeği bunlar, taş fırın. Ama yolu kırsa bile beni bu davadan vazgeçiremez kardeşim. <laughs>
Lan. Kırdı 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 kırık orası.
Kırdılar mı? Vay be, ne, bu ne hız lan?
Hı hı.
Benim haberim yok. <laughs> Şu zümrütleri de almak istiyorum arkadaşlar.
Az ortaya geliyor.
Ortaya mı geliyor? Kim geliyor?
Aha.
Ha, gördüm.
Elmas set. E, Thanos'un eldiveni var elinde.
<laughs> Beni be- beni gördü, beni gördü. <laughs> Gel lan.
Bak elinde Thanos'un eldiveni var.
Oo, hayda. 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 Hayda, güle güle.
Lan,
<laughs> Güle güle.
lan o adam Thanos'tu. O adam Thanos'tu.
Thanos bile olsa kurtar. Aa, uçuşu görüyor musun? Bak bak bak, birisini daha gördüm. Birisini daha gördüm. Bak hiç çaktırma. Şş, İki kişi geliyorlar.
Gördüm gördüm.
Şş, şş, şş. Güzel.
Bakayım bunlar neymiş? Sadece tahta mı? Evet bunlar sadece tahtalar aga.
Hayrola, hayrola. Hayrola. Aha, aha, <laughs> sıkıştım. <laughs> Abi çok garip öldüm ama yine de güzel. Neyse arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız güzel bir like patlamasını esirgemeyin. Like gelmezse e, evinize gelip F B I olarak kafa atarım, biliyorsunuz ki ne. Hep yaptığım bir iş bu. Yani korkabilirsiniz benden o yüzden. Neyse, görüşmek üzere, bay bay.